Karıcığım.
Kocacığım. Evet, Türkiye'nin en yeni ve en eğlenceli yarışma programı Cevap Ver Türkiye'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet, bugün buraya gelen takımlardan birinin tam 200 bin lira kazanma şansı var. Çok eğlenceli ve güzel bir hafta sonu yaşıyoruz. Bugün yine yani bu programda da çok sevdiğimiz harika konuklarımız olacak. Onları tanıyorsunuz. Biz de birazdan başlayacağız. Sevgili eşim, bu kıyafetine bir şey demeden geçemeyeceğim.
Pamuk şeker gibiyim.
Gerçekten pamuk şeker gibisin yani. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ediyorum kocacığım.
Vallahi çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum, ben de beğendim.
Çok güzel. Ben sağ.
Sen de çok yakışıklısın. Özellikle sarı sana çok yakışmış.
Sarı ilk defa giyiyorum.
Yüzünü açmış.
Hayatımda ilk defa sarı giyiyorum bak, ilk defa.
Broşun var.
Broşum her zaman var. Bu sefer yakut, safran, kraliyet.
Ne?
Böyle dediler <laughs> takarken. Yakut, safran ve kraliyet anlamına gelen simit de diyebiliriz.
Bu bir simit mi?
Doyuruculuk, bereket. Var hepsi.
Tokluk.
Tokluk.
Gözü tokluk.
Gözü tokluk.
O zaman çağırıyorum.
Karısı güzellik. Gel öpeyim hadi gel. Güzel bir yarışma olsun.
Hadi rekabeti bol bir yarışma olsun.
Adil bir yarışma olsun. Rekabeti bol zaten, birbirleri yarışmayı seven bir ekip gelecek.
Evet.
Sen anons et ilk, seninkileri geç.
Topuklu ayakkabı giydiğim zaman senden uzun olduğunda çok değişik hissediyorum kendimi.
Ben gurur duyuyorum.
Böyle bir kolum atasım geliyor.
Kendimden uzun kadınla evlendim diye gurur duyuyorum ben.
Bir an kendimden uzun kadını çok severim diyeceksin sandım. Az kalsın kavga çıkarıyordum.
Ben öyle şey der miyim sevgilim sen de? Öyle hataları...
Cümlenin yarısında...
Hayır hayır. Gurur duyuyorum.
Teşekkür ediyorum kocacığım.
Başarılar karıcığım.
O zaman kocacığım hazırsan takımımı davet etmek istiyorum. MasterChef 2021 takımı geliyor.
Biz miyiz?
Gelin gelin.
Ay,
Tahsin gelirken bayılıyorsun sandım.
İtiyorlar beni. O finalde.
Ya.
<laughs> O finalde.
Tahsin bir bayılma daha kaldıramayız lütfen, kurban olayım ya.
Dur hemen bayılma, hemen bayılma başlangıç.
Tamam, tamam.
Evet, bu tarafta da MasterChef 2022 alkışlarınızla. Gel hocam, işte bu. Gel babacığım. Ben özellikle önden takımımla bağımı kuruyorum çakarak.
Ya her takımda gidip böyle çak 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 yapman, hepsine aynı muameleyi yapamazsın.
Yaparım. Hayır, ben öyle bir ilişki kuruyorum. Tahsin düşerken seni havada tutman lazım.
Hayır, ben bayılıyor sandım, alışkın diye ona bıraktım ortamı yani.
Öyle Çözer mi dedim bir şekilde?
Tahsin bayılıyorsa vardır bir bildiği dedim.
Bence de finalde.
O yüzden hiçbir şey yapmadım. Ben tabii ki takımım olarak sizi seçtim. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum ama Tahsin benim annemin öğrencisi.
Çok sağ olun.
Biz
Vay.
Doğru.
ikimiz de İzmitliyiz. O yüzden zaten. <laughs>
Hatta serüvenin başlangıç yılı 2014 yılında siz Miss Türkiye, ben de Verfırna'ya katılmıştım.
Evet. Bizim Tahsin'le kariyerlerimiz ortak.
Yine TV8'deydi.
Aa, ne kadar ortak kariyerler. Ver fırınayla Miss Turkey.
Ben torpil de var bizim tarafta azıcık. Onu yaparız değil mi? Onu bilemediğimiz kelimeler.
Aynen, o hepsi var, hepsi var. Ortak.
Siz İzmitliler böyle mi yaparsınız?
Ortak.
Yani belli bir yaşa gelince yarışmaya mı katılırsınız?
İzmitlilerin
<laughs> Böyle midir ya?
bir her yarışmaya katılırız, hepsinde kazanırız. En kötü bir bayılır ikinci oluruz. <laughs> Ne olur ne olmaz.
Kaybedeceğimizi anlayınca.
Kaybedeceğimizi anlayacağım.
Tabii.
<laughs> Ama size çok güveniyorum. Çok hırslı bir
Ben de.
Hiç merak etmeyin.
takım. Ben de çok hırslı biriyim.
Biz hazırız.
O yüzden
Benim sesim bir tık kısık ama inanın elimden gelenin ardına koymayacağım. Bu takım kazanacak.
sen kısık sesle de akarsın.
Ben coşturum, kaptanım zaten. Kaptanlıklarımda neler yaptığımı yarışmada biliyorsunuz arkadaşlar.
Kaptanlık nasıl olur anlamadım ama.
Ben halledeceğim.
Bravo kaptan.
Kaptandan memnun değil misin Hasan?
Memnunuz. Çok kaptanlık yaptı bu sene.
Memnun.
Yani bize de seçtirseler biz onu seçerdik.
Biz seçseydik onu seçerdik tabii.
Gerçekten mi? Tamam o zaman. Kaptandan da memnunsanız.
Her türlü katakulli var.
Alıştı, alıştı. MasterChef de alıştı kaptanlığa.
Evet, biz zaten yarışmaya alışmışız. 200 bölümdür. Her gün yarıştık.
Yarışıyorsunuz.
Burada da yarışmak bize komaz.
203.
Arkadaşlar şimdiden özür dilerim ama kaybedeceksiniz.
Görüşeceğiz. O işlere
Aba.
Ben böyle hırslara çok
görüşeceğiz.
Ninni ninni.
varım işte.
<laughs> Birazdan görüşeceğiz.
Bu marşları ben çok okudum yarışmada. <laughs> Şu yan stüdyodaydı hatta. O yüzden sakin olun, sadece bekleyin. Sadece bekleyin.
Bey.
Bugün yarışmanın tek kadını sensin Dilara.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Ne söyleyeyim bilmiyorum ya. Çok şey hani zaten alışkınız yani. Çok kadın yarışmacı kalmadığı için yarışmada da sonra.
Hep birlikte yarıştın.
<laughs> Yani genelde alışkın olduğumuz bir şey bu durum. Bugün de böyle oldu. Güzel oldu.
İyi misindir kelime oyunlarında, tahminlerde?
İyiyim aslında, ekranda izledim birkaç kez ve hep böyle bildim de. Seviyorum ama bende sadece bir şey var yani heyecan olup yanımdakilere söyleyebilirim gibi hissediyorum. Bir ondan korkuyorum birazcık.
Panikten sabredemeyip...
Ama güzel olacağını düşünüyorum. Hoş böyle biz kesin kazanırız diye düşünüyoruz ama ne zaman böyle kesin kazanırız diye düşünsek kaybediyoruz açıkçası, o yüzden.
Dur öyle söyleme.
Laf ebeliğinde
Ey ben...
Bakalım yani inşallah, inşallah olacak.
kazanırız. Laf ebeliğinde kazanırız.
Lafı birliğinde bence de kazanırsınız ya. Sergen senden de çok iyi performans bekliyorum.
Hasan sana yine söz vermedim.
Niye beni atladılar abi yine?
Sen Hasan'ı niye atladın?
Neden? Hayır Hasan'la az önce konuştum ya.
Hasan'ın yarışmada da şefler hep atlıyordu, söz vermiyordu. Burada da söz vermedin.
Hayır Hasan'la konuştum ama az önce o yüzden.
Bir şey diyeceğim. Aynısını Danilo Şef söylüyor genelde böyle. Atladığı zaman böyle söylüyor.
O zaman Danilo'ya da buradan selamlar diyorum. <laughs> Yok yok istersen önce sen söyle ama
Yo yo buyur.
Söylesin, konuş.
Sergen senden daha
Ay, Allah aşkına.
Estağfurullah, ne
Allah
hırslı diye.
olur.
aşkına.
Sen daha böyle hani aile çocuğu gibisin.
Nesi?
Sergen daha hırslı parçalayacak gibi bir tip diye düşünüyorum.
Ama <laughs> ya aşkım sen övüyor mu gömüyor mu belli değil biliyor musun hani?
Bunu duymak güzel.
Hayır ben çok MasterChef izlediğim için hepsinin her şeyine hakimim yani. O yüzden evet hepinizi çok iyi tanıdığım için birazcık biliyorum ama Hasan sen birazcık başla.
Sergen hırslıdır aynen.
Benim de bir ailem var.
<laughs>
Vallahi biz hırslı geldik ya yine.
Bu takım hırslı ya bayağı.
Biz genelde MasterChef'te de hep böyle işte mavi takım veya kırmızı takım olduğumuz zaman hep böyle oluyorduk genelde. 3 ve 4.
Hep bu dörtlü vardı.
Ya Tahsin kaptanı kalıyor, ben alıyordum.
Ve hep kazanıyordunuz
Ya
1, 2, 3.
umarım.
da ben.
Ya da o.
Dilara'ya nasip olmadı.
Ben çok ödül oyunlarında. <laughs>
Para olsun, para
Parayı seven de bizde.
Para olunca tabii biraz.
olsun.
Sen evet inanılmaz ödül kazandın.
<laughs> Evet.
Para söz... Burada da 200 bin lira var yani işin ucunda.
Yani zaten onu konuştuk az önce içeride. Kıvanç dedi ki hiç şansınız yok falan. Dedim ki para var. <laughs> Yani bilmiyorum ama bakalım. İnşallah bunu da kazanırız.
Kıvanç seninle ilgili de ama birazcık Fazlaca tutumlu diye bir bilgi var bende.
Çok alakasız. <laughs> Hiç tutumlu değilim ben.
Benim takımımı düşürme ya. Kendine aile çocuğu sen değilsin falan düşürdün beni karış.
Abi ben kendi takımımı yükselttim, şimdi sizinkileri düşüreceğim.
Hayır, bizimkine karışma. Ne hiç bizim çok Kıvanç gayet bonkördür.
Aynen. Bonkör biriyim.
Sen nereden biliyorsun?
Demin beni restorana çağıracağım ama bir tek o açmamış. <laughs> Yani olsaydı çağırırdı.
<laughs> Çağırmadı.
Bana bedava yedirir içirirdi hissi aldım ben mesela.
Aynen, olsaydı çağırırdım yani. <laughs> Her zaman abi.
Gerçekten öyle. Bizim takımda kaptanımıza bak be.
Allah Allah.
Abi.
Yiğit. Şu dörtlüden kim kaptan deseler sen demem mesela ben. Bu kaptanlık seçimi nasıl oldu? Ayaz.
Abi en küçüğümüz sensin, sen ol dediler.
O yüzden.
<laughs>
Bence şeyde, neşende, türkülerinle damga vurdun bu seneye.
Abi biraz öyle oldu.
Vallahi.
Güzel bir sezondu abi bizim için.
Süper.
Kıvanç yakında o da bir yer açacak. Hepimizin şu an bir iş yeri var. Güzel güzel gidiyor, keyifli.
Kanatçı Ayaz ha?
Kanatçı Ayaz abi.
Geleceğim.
Abi kesin gel.
Sınırsız yemek menü var mı? Benim kanatta sınırım yok çünkü böyle.
Abi senin sınırın yok abi bizde zaten. Vallahi abi.
Vallahi mı diyorsun? Gerçekten mi?
Abi gel.
Ben çok sevdim ya. Her gün MasterChef'e
Eser abi bir anı anlatacağım ben.
Tam rekor kırılacak bir şey ama kanadı. Tek tek böyle lüp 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 lüp.
Evet abi. Çat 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 yiyorlar. Bir de o tek şeyli yapıyormuş.
Gerçekten güzel.
Evet.
Tek kemikli şat böyle. Laks diye koyarım. Vallahi bak. Şok ederim seni.
Abi böyle zaten şey gibi gidiyor. O iki gün böyle tuzlu suda falan kaldığı için yumuşacık oluyor.
Oh.
Allah Allah. Hissetmiyorsun bile.
Tarif verme, çalmasınlar var.
Aa.
Ha hepsini anlatmadım.
<laughs> O kadar değil.
Eser abi ben bir şey anlatacağım.
Evet. He.
Dayanamayacağım. Şimdi yıllar yıllar önce Yeteneksizsiniz Türkiye zamanı Nevşehir'e gelmiştiniz.
Ne oluyor lan? Evet.
Ben o zamanlar çalışıyordum üniversite. Hem okuyordum hem çalışıyordum.
Gittin yanına.
Oğlum güzel bir şey demiş olayım ne olur ya.
Hayır hayır.
Eser'in gerçek yüzü bugün ortaya çıkıyor.
Şöyle.
He?
Şimdi yemekleri yaptık biz. Güzel yemekler yaptık.
Nerede yaptınız yemek?
Dışarıdan bir sipariş geldi. Bir sipariş derken bir 10 tane ayrı sipariş geldi dışarıdan. Bunlar kime dedim? Eser Bey'e dediler.
Ben öyle bir şey yapmam ya.
Abi karnıyarık. Ben gelenleri hatırlıyorum, ben koydum tabağa.
Karnıyarık.
Karnıyarık, tavuk, döner.
Evet yedim doğru. Döner.
Yani böyle çeşit çeşit, anlatabiliyor muyum?
Doğrudur.
Say say.
Abi şimdi deplasmandayız.
Acun Medya ödediği için biliyor musun? Sen ödesen o kadar istemezsin.
Aşkım sen niye herkesi şimdi yapmaya çalışıyorsun? Böyle bir şey değil. Bir kere hayır onunla alakası yok.
Aşkım şu yüzüğümü gördün mü? Direkt ben şurada.
Yeteneksizsiniz de sipariş, jüri siparişini Acun Medya veriyor. Niye Eser demişler? Acun abi de yedi onları.
Abi hepsi Eser Bey dediler.
Eser Bey'im dediler. İşte imajım öyle.
Vallahi öyle söyledi.
Ben orada birazcık şey yemişimdir, patlıcanı bırakmışımdır.
Gerçekten.
O.
Ve ben hepsini, gelenlerin hepsini senin için önce tattım abi, öyle gönderdim.
İçine tükürdün mü?
Asla.
Sizin restorandan söylediler onlar öyle mi?
Hayır canım, Nevşehir Üniversitesi'ne gelmiştiniz o zaman. Yeteneksizsiniz için. İşte yemekler falan böyle her şeyi yaptık. İşte Eser Bey'e ayrı yemek gelecek dediler.
<laughs> Allah Allah.
Abi neden yani, niye yani falan oldu böyle.
Ya <laughs> ben böyle biri miyim acaba ya? Değilim ya.
Bence böyle birisi. Ben hiç
Utandım şu an.
Ay motivasyondur ama.
şaşırmadım mesela hikayeye.
Hani bana ayrı yemek getirin, yemem falan öyle biri değilim ama
Aşkım öyle birisi. Bugün de mesela kendine 3 kere ayrı yemek istedin. Sadece bugün buradaki 3 saatlik çekimde yani.
Köfte yedim ya.
Döner geldi, antrikot geldi.
Antrikot ya aşkım tamam ya.
Sonra da şöyle bir şey oldu madem öyle anlatıyorum.
Ya aşkım böyle madem öyle ne? Böyle bir şey anlatmıyoruz şu an. Madem öyle ne ya?
Gerçek yüzünü anlatıyorum. Hepsini yedin yedin en son antrikotu yedin ondan sonra da oh ya et yiyince insan bir vahşileşiyor dedi aynen. Bu nasıl bir duygu ya?
Ya antrikotu yedikten sonra böyle diye bir şey oldu
Ben seni Ayaz'a bir solacağım kanatçıda istediğin gibi vahşileş.
Sen gör o kanatçı Ayaz bak ben geldikten sonra kaç ay yaşıyor bir daha.
Abi üst katı sana ayarlayacağım.
Üst katı bir katım var müthiş. Evet Kıvanç sen.
Merhaba abi.
Keyfin yerinde.
Mis gibiyiz.
10 numarası.
Tertemiz geldik. Ben de seninle ilgili bir anı anlatacağım.
Oğlum yapmayın ya.
<laughs> Yine gerçek yüzü.
Şimdi senin abi mesela bugün antrikot döner yediğini söyleniyor.
Evet.
2017'de...
Bir antrikot yedin.
Hayır, 2017'de senin bir ara böyle chia puding kapusk yediğim dönem vardı, hatırlıyor musun abi?
Evet, chia puding.
O dönem o yemekleri biz yapıyorduk.
2017 mi bu?
2017'de falan. Eser abiye yemek yapıyorduk.
Bu işte...
Bu diyet yemek yollayanlar ilk başlayan şirketten itibaren hepsini söyledim ben.
Evet.
Senin abi mesela porsiyonlarını koyuyorduk, sonra zamanla daha da büyütmeye başladık onları. <laughs> Kapuska koyuyoruz 5 kaşık, diyorlar ki Eser Bey doymuyor, biraz 10 kaşık yapmaya başladık.
Ama şey yapıyor abi, diyet tamam da yani normal şey yetmiyordu gerçekten de.
Tabii abi evet hatırlıyorum.
Sonra benim şey oldu, o diyet menülerle kilo almaya başlayınca bıraktım ben. <laughs> Demek ki ondanmış. Hepiniz bir ara beni doyurmuşsunuz. Bu güzel
oldu abi. Nasip olmadı abi.
Nasıl? Geliyorum. Evet Tolga falan.
Merhaba abi.
Hocam nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Abi Instagram'da nereye baksan falan var.
<laughs> Evet abi.
Evet öyle bir seviyorsun yani bir mahlas gibi mi kullanıyorsun falanı?
Yo falan güzel bir kelime.
Evet.
Her şeyin altını doldurabiliyor bir kere.
Evet akıyor gidiyor.
Ya bitti temiz. Akarı yok.
Sende de hamburgerci var.
Bende de hamburgerci var.
Yok mu bir benle bir anın?
Senle bir rekor kıralım istersen oturalım.
Hiç geldin mi? Gelmedim. Senden yemedim.
Zaten pazartesi açtık dükkanı.
Öyle mi?
Seninle bir ilgili bir anımız da yok daha önce.
<laughs> Tamam geliyorum.
Seninle temiz bir geçmişimiz var abi. Yeni bir sayfa açabiliriz ama.
Seninle geçmişimiz yok, gelecek kurarız.
Aynen yeni bir sayfa açalım.
Tolgacığım.
Her zaman bekleriz.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyisin?
İyi Allah'a şükür abi. Dediler katılman lazım. Geldik buraya. Eğlenelim birazcık diye.
Yani hocam diyorum abi diyesim var ama yani hakikaten...
Abi sen yapma bari.
Genç birisin değil mi sen?
İnanamıyorum 25 yaşında olmana.
Gencim abi.
Sen Ayaz'dan genç değilsin ama. Olsaydım kaptan olurdun.
Yok o kadar genç değilim.
O kadar değil abi.
24.
24.
25.
32 abi.
32.
32.
32.
27.
En fazla 29 duruyorsun.
En fazla 29 değil mi abi?
Evet abi. 27.
Bak, abi 37 38 diyen oldu dedim. Durun daha ben 37'ye geldiğimde herhalde öleceğim yani.
Yok hayır.
<laughs>
O zaman gençleşirsin belki. Böyle de bir şey olabilir yani.
Yok abi günden güne yaşlanıyorum ben.
Vallahi mı? Yorgunluk be. Hayat.
Evliliğe mi bağlıyorsun bu durumu?
Evliliği bağlayamıyorum. Hanımla görüşemiyoruz abi. <laughs> Yani merhaba merhaba. Öyle oluyor şu an.
Ya bir tabii hepiniz yani çok yoğun bir çekim temposundan çıktınız yani. Aileler, o bu. Bayağı bir koptunuz herhalde değil mi ya? Tekrar hayata dönüp özellikle restoran falan işletmek de çok kolay olmuyordur yani.
Nefes aldık abi.
Yok abi ben işe başlayacağım ya bugün.
Vallahi mı diyorsun?
Abi biz 7 aydır yarışıyoruz ya.
Çok yarıştınız.
7 aydır yarışıyoruz yani.
Her gün ya.
ben Stüdyoda VTR yapmışlar sağ olsunlar. Şey hani artık kapıdan dışarı yalvarmışım bir gün. Ne olur bizi kurtarın buradan.